Merhaba arkadaşlar, ben Zeynep. Bugün on iki Şubat iki bin yirmi bir. Bugün itibariyle tam yirmi üç günlük bir bebek oldum. Bugün sizler için bu güzel havada bir video çekmek istedim. Bugün benim için önemli bir gün çünkü hayatımdaki ilk kısa gezintimi küçük ailemle birlikte yapıyorum. Sizler için daha önce kar videosu çekmiştim. Bugün ise kar ve güneşle tanıştım. Güneş diye bir şey varmış arkadaşlar. Tüm canlılar, bitkiler, hayvanlar, hatta mikroorganizmalar bu güneşin varlığına muhtaçmış. Güneş olmasa kainat olmaz ve canlı hayatı kesinlikle gerçekleşmezmiş. Evet, ben de bugün hayatımız ve dünyamız için önemli ve hatta çok önemli olan bu güneşle tanıştım. İlk defa güneşe baktım ve o güneşin sıcaklığını vücudumda hissettim. Ayrıca arkadaşlar, bugün karı da yakından görmüş oldum. Rengi beyazmış ve kar da bizim için çok önemliymiş. Özellikle yeraltı suları için. Evet, e, bugünün tadını çıkarmak için evimizden uzaklaştık. Şu an küçük evimizden biraz uzaktayız. Hava çok güzel gerçekten ve güneş oldukça parlak. Ayrıca arkadaşlar, öğrendiğime göre maalesef Türkiye'de benim gibi yaşıtım bebek olan bir sürü arkadaşım cezaevindelermiş ve maalesef güneşi göremiyorlarmış. Onlar için çok üzüldüm. İnşallah kısa zamanda onlar da benim gibi güneşi görme fırsatı bulurlar, dışarıya çıkarlar, özgür olurlar. Evet, yirmi üç gündür evdeydim. Çok sıkılmıştık. Bugün bu güzel ve temiz havanın tadını çıkarmış olduk. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Beni takipte kalmaya devam edin.